Merhaba, ben Hasan Özdemir. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcı öğrencisiyim. Bugün yapay zeka dersinin yeni ödevinde Matlab Onramp üstüne yaptığımız uygulamalara devam ediyoruz. Videoda anlattıkları gibi çevirisi şu şekilde aslında. Şurada açıklaması var. MATLAB dokümantasyonu örnekler ve bilgiler içeriyor. Yaptığımız uygulamalardaki problemleri çözülmemiz için. I D'ye de şuradaki soru işareti kısmından ulaşabiliyoruz. Burada diyor ki run diye tıklayıp yardım, yardıma başlayabilirsiniz alacağınız. Bizden x adında bir matrix istiyor. Bu da bir ile yirmi arasında beşe yedilik. Hemen örnek olarak burada var mı diye bakıyoruz. Burada demiş ki direkt rand'i kullanırsak on beş tane diye, on virgül beş diye beşe beşlik matrix oluşturduğunu görüyoruz burada. Burada zaten açıklamalarını da vermiş. Niye nasıl yaptığı ile ilgili. Burada randomness kullanımı ile ilgili birden fazla zaten örnek ve bilgi var. İşimize yarayacak hangisi ise onu seçip ona göre ilerlememiz gerekiyor. Şurada verilmiş zaten. Çalışması gerekiyor şu an. Aynen. yirmiye kadar beş yatay, yedi tane de sütun.
Aynı şekilde diyor yüzmek için doc fonksiyonunu kullanabilirsiniz diyor. Doc run diye yapıp bunu dokümantasyonla çevirebiliyormuşuz.